KaraOrman Sırrı. Kasabanın hemen dışındaki karanlık bir orman yıllardır gizemini koruyordu. Yerel efsanelere göre ormanın derinliklerinde korkunç olaylar yaşandığı söyleniyordu. Bir efsaneye göre bu ormanın derinliklerinde cadıların karanlık büyüler yaptığı bir kara kütüphane bulunuyordu. Evlerine yakın bir orman kulübesinde kamp yapmaya karar verdiler. İlk gece ormanın sessizliği onları büyülemiş gibi hissettirdi. Ama ardından kulübenin yakınında duyulan gizemli sesler heyecanlarını korkuya dönüştürdü. İkinci gecede ateşin çıtırtısı ve rüzgarın hışırtısı kasvetli bir hava yarattı. Gençler ateşin etrafında toplanıp hikayeler anlatmaya başladılar. Ancak anlattıkları hikayelerin bazıları ormanın geçmişiyle ilgili hikayelerdi. Bu hikayeler ormanda yaşayan şeytani varlıkların varlığına ve cadıların lanetlerine dairdi. Üçüncü gecede kasvet artarak devam etti. Gençlerin korkusu arttı. Çünkü etraflarındaki doğa sesleri giderek daha tehditkar hale geldi. Ormanın derinliklerinden bir gürültü duyuldu. Sanki büyücülerin toplandığı bir yerden gelen bir ses gibiydi. Son gece gençler ormanda dolaşmaya karar verdiler. Onları heyecanlandıran ve korkutan bir yer arıyorlardı. Ancak ormanın içinde ilerledikçe işler çığırından çıktı. Etraflarını saran ağaçlar hızla değişmeye başladı. Kendi kendilerine şekil almış gibiydiler. Ormanın içinde yankılanan tuhaf sesler, kamp ateşinin sönmek üzere olduğu gerçeğini gözlerinden kaçırdılar. Derin bir karanlıkta yürürken gençler bir yabancı mekanın ortasında kendilerini buldular. Karanlık ormanın ortasında büyülü bir köyün içindeydiler. Cadıların ve hayaletlerin gizlice yaşadığı bir köy gibiydi. Köyün merkezinde büyük bir kara kazanın üzerinde ateş yanan bir cadı meydana çıktı. Cadı gençlere baktı ve gizemli bir gülümsemeyle konuştu. Hoş geldiniz, seçilmişler. Kara ormanın sırrını öğrenmek istiyorsanız bana katılmalısınız.
Gençlerin korkusu doruğa ulaşmıştı ama merakları daha da büyüktü. Karanlık büyülere karşı direnmek için bir araya geldiler ve cadının gizemli teklifini kabul ettiler. Ve böylece kara ormanın sırrını çözmek için cadının yanına adım attılar. Gençler, cadının yol gösterdiği büyük kara kazana yaklaştılar. Kazanın içinde tuhaf maddeler kaynıyordu ve cadı onlara korkunç büyüler ve lanetler öğretmeye başladı. Gece ilerledikçe gençlerin gözleri büyülü alevlerin büyüsü altında parlamaya başladı. Ancak öğrendikleri büyüler ve lanetler onları değiştirmeye başlamıştı. Güçleri arttıkça aynı zamanda karanlık yönleri de güçleniyordu. Gençler arasındaki dostluk giderek sarsılıyor ve birbirlerine düşmanca bakmaya başlıyorlardı. Cadı, gençleri korkuyla dolu bir ritüel yapmaya zorladı. Büyüleri tamamladıklarında ormanın derinliklerinde karanlık bir güç serbest bırakıldı. Ormanın ağaçları titredi ve hava kasvetli bir şekilde değişti. Ancak gençler artık kontrolden çıkmıştı. Kara ormanın laneti onları ele geçirmişti. Arkadaşlıkları ve insanlıkları geride kalmış. Sadece güç ve karanlık hırs kalmıştı. Artık korkunç cadıyla birlikte onlar da ormanın karanlık tarafının bir parçası olmuşlardı. Kara ormanın sırrı onları sonsuza kadar esir almıştı. Kasaba halkı kaybolan gençleri bir daha göremedi ve ormanın karanlık sırrı sadece kasabanın dışındaki ormanın derinliklerindeki korkunç bir efsane olarak kaldı. Kimse o kara ormana daha yaklaşmadı. Çünkü orada yaşayan korkunç güçlerin ne zaman uyanacağını asla bilemezlerdi. Yıllar geçtikçe kasaba halkı kara ormanın derinliklerindeki gizemi unutmuş gibi görünüyordu. Ancak kasabada sonbahar geldiğinde bazı garip olaylar yaşanmaya başladı. Geceleri rüzgarın hışırtısı ve yaprakların hışırtısı kasabayı saran bir gizemle birleşti. Kasaba sakinleri korku içinde pencerelerini kapatırken tuhaf seslerin kasabanın etrafında dolaştığını söylüyorlardı. Halloween gecesi kasabanın her yanında tuhaf ışıklar parlamaya başladı. Evlerinin çevresindeki sokak lambaları titremeye ve sönüp yanmaya başladı. Kasaba meydanı sanki cadılar ve hayaletlerin toplandığı bir yer haline gelmişti.
O gece kasabanın kilisesinin çanları kara ormanın derinliklerinden gelen korkunç bir ses eşliğinde çalmaya başladı. İnsanlar pencerelerini kapatıp korku içinde beklerken gökyüzü kara bulutlarla kaplandı ve yağmur başladı. Kasabanın hemen dışındaki kara ormanın etrafında bir ışık halesi belirdi. Işık halesi büyüdü ve içinden gençlerin hayaletleri yavaşça belirdi. Yıllar önce kaybolmuş olan bu gençler artık karanlık bir özgürlükle geri dönmüşlerdi. Gençlerin hayaletleri kasabalıların rüyalarına gizlice girip onlara kara ormanın sırrını hatırlatmaya başladılar. Rüyalarında gençlerin hikayesini ve ormanın lanetini anlattılar. Kasaba sakinleri unuttukları korkunç gerçeği hatırladılar. Halloween gecesi kasaba sakinleri cesaretlerini topladılar ve kara ormanın derinliklerine doğru yola çıktılar. Ormanda cadının kara kazanının olduğu yere geldiklerinde kara ormanın lanetiyle yüzleştiler. Cadıları ve karanlık güçleriyle savaştılar ve nihayet kara ormanın sırrını çözdüler. Kara ormanın laneti sona erdi ve gençlerin hayaletleri artık huzur içinde uyuyabilirdi. Kasaba sakinleri ormanın derinliklerindeki karanlık sırrın artık onları tehdit etmediğini biliyorlardı. Ancak o geceyi asla unutmayacaklardı ve her sonbahar kasaba halkı kara ormanın sırrını hatırlamak için bir araya gelirlerdi. Ve bu şekilde kasaba halkı geçmişin hayaletlerinden dersler çıkararak birbirlerine daha fazla saygı duymaya başladılar. Kara ormanın sırrı artık kasabanın karanlık bir hikayesi olarak kaldı. Ama olaylar unutulmayacaktı ve kasaba halkı her zaman dikkatli olacaktı. Kara ormanın laneti sona erdikten sonra kasabanın atmosferi değişmeye başladı. İnsanlar kasabalarının korkunç geçmişinden aldıkları derslerle birbirlerine daha fazla destek olmaya başladılar. Dostluklar daha da kuvvetlendi, komşular birbirlerine daha fazla yardım etmeye başladılar ve kasaba genelinde dayanışma hissi arttı. Sonbaharın gelmesiyle birlikte kasaba sakinleri her yıl kasabalılar arasında bir gelenek haline gelen büyük bir festival düzenlemeye karar verdiler.
Bu festival, kasabanın kara ormanın sırrı ile yüzleşip hayatta kalanların anısına bir kutlama olacaktı. Festival, sokaklarda rengarenk palyaço kostümleri, korkunç cadılar ve sevimli peri kızları gibi çeşitli kıyafetler giyen insanlarla dolup taştı. Eğlenceli oyunlar, yiyecekler ve içecekler etrafı sardı. Herkes birbirine gülümsüyordu ve kara ormanın karanlık sırrı artık kasabanın birleşmiş bir gücü haline gelmişti.
Festivalin en özel anı, Kara Orman'ın hemen yanında bulunan bir açık alanın ortasında gerçekleşti. Burada kasabanın gençleri ve kasaba sakinleri, Kara Orman'ın sırrını hatırlatmak ve onurlandırmak için bir anma töreni düzenledi. Işıklandırılmış bir kara orman manzarası, kara kazan ve gençlerin hayaletlerinin anısına hazırlanmıştı. Kara ormanın derinliklerinde yaşananları anlatan bir sahne performansı sergilendi. Gençlerin hayaletleri, cadının lanetini kırmalarını ve kasabayı karanlıktan kurtarmalarını tasvir eden bu gösteri, kasaba sakinlerine umut ve cesaret verdi.
Festivalin sonunda kasaba halkı birbirlerine sıkı sıkı sarıldı ve kara ormanın sırrının artık kasabalarına hükmetmediğini kutladılar. Artık kasaba birlik ve dayanışma içinde büyümeye devam ediyordu.
Kara Orman'ın sırrı hala kasabanın hikayesinin bir parçasıydı. Ancak artık korku yerine öğrenilen derslerin hatırlanmasına neden oluyordu. Kasaba sakinleri her yıl sonbaharın gelmesiyle birlikte bir araya gelirler ve kara ormanın sırrını hatırlarlar. Böylece geçmişte yaşadıkları deneyimlerin önemini asla unutmazlar.
Ve bu şekilde kasaba, kara ormanın lanetini kendi gücü haline getirdi ve bir daha asla o karanlık güçlerin etkisi altına girmemeye kararlıydı. Festivalin sonunda kasaba halkı birbirlerine sıkı sıkı sarıldı ve kara ormanın sırrının artık kasabalarına hükmetmediğini kutladılar. Artık kasaba birlik ve dayanışma içinde büyümeye devam ediyordu. Kara ormanın sırrı hala kasabanın hikayesinin bir parçasıydı. Ancak artık korku yerine öğrenilen derslerin hatırlanmasına neden oluyordu. Kasaba sakinleri her yıl sonbaharın gelmesiyle birlikte bir araya gelirler ve kara ormanın sırrını hatırlarlar.
Böylece geçmişte yaşadıkları deneyimlerin önemini asla unutmazlar. Ancak hikayenin geri kalanı bir gizem içinde kaldı. Kara ormanın derinliklerindeki kara kazanın içindeki ateş sönmedi ve kara ormanın tüyleri diken diken eden sessizliği sürdü. Kimse gerçekten ne olduğunu bilmiyordu ve belki de bilinmeyecekti.
Hikaye, kara ormanın sırrı ile ilgili olan sonuncu cümleyle biterken, kasaba halkının bilmediği şeyler olduğunu hatırlatır. Kara ormanın derinliklerinde, kara kazanın etrafında cadının ruhu hala beklemekteydi. Ve belki de bir gün tekrar uyanacaktı.